Anne, baba, abla, abi, kız, erkek veya erkek, kardeş veya kardeş, dede, nine, selam, günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler, hoş geldin, nasılsın, İyiyim, memnun oldum, bisiklet, dolmuş, durak, benzin, ehliyet, havaalanı, istasyon, kamyon, kavşak. Ailemle beraber yaşıyorum. Ablamın başı ağrıyor. Türk bayrağı kırmızı beyazdır. Ben işaret dili kursuna gitmek istiyorum. Hasta, sağlık, ağrı, alerji, ameliyat, aşı, bronşit, derece, almak, ağlamak, anlamak, aramak veya telefonla arıyorsak aramak, araştırmak, anlatmak.